Hepinize selamlar çiçek seven arkadaşlar. Size bu güzellikleri çekmesem olmazdı. Şu güzelliği ve kaktüsümü görmenizi istiyorum. Böyle bir boy. Gördüğünüz gibi iki tane çiçeği açtı. Tomurcuklar. Daha diğer açan türümüz. Ve bu da bir diğer bordon iri dev olan. Hep yeni açtılar. Yine böyle bol tomurcukluyuz. Ortaya karışık bir sürü şey saksısı. Diğerleri türlerimi de göstereyim size. En sevdiklerimden kaynana topuzu. Şöyle. Ondan sonra bu da yine en sevdiğim türlerden. Mavi sütun deniliyor galiba. Çok güzel. Bu da değişik, dikensiz, hoş bir şey. Bu şekilde. Leş kaktüslerinin e, bakımına geçecek olursak arkadaşlar, ben bunu geçen yıl aldığımda minicikti. En küçük şeylerden, şoktan, şoktan almıştım. En küçük saksılardan. E, hiç büyümedi bir iki ay. Daha sonra sonbaharla birlikte büyüyüp gelişmeye başladı. Ben bu saksıyı aldım, o minik saksıdan. Ve bunun içini doldurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi epey bir doldurdu. Şöyle bakın. Artık dışarı sarktı. Taştı. Ve artık herhalde şey olmayınca da böyle artık kendine çiçek vermeye başladı. Yani yapacak işte kalmayınca kök gelişimi de bence çok iyi bunun. Kökleri çok gelişmiş oluyor bunların. Gayet güzel çiçek de veriyor. Bitki besini olarak ben sadece şey verdim arkadaşlar buna. Toprağına e, solucan gübresi koydum. Onun da çok faydasını gördüğümü diğer şeylerde hep söylemiştim. Yazın serin yerde bakmaya çalıştım. Aşırı güneşin altında bakmadım. E, kışın da donlardan koruyorum. Onun haricinde gayet normal bakıyorum arkadaşlar. Bunlar suyu da çok seviyorlar. Çok seviyor derken yazın üç günde bir suladım. Bol bol. Halen de suluyorum. Leş kaktüsleri suyu sever arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Toprağını da torf, bahçe toprağı karışık ektim. İçine yumurta kabuğu vesaire koydum. Böyle vitaminli bir e, toprak elde etmeye çalıştım. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel türler. Maşallahınızı isterim. Ve yine iyi gelişiyor ama leş kaktüsleri. Gelişimi çok güzel. Bakılabilecek türler. Yani evde rahat bir çiçek bakmak istiyorsanız buyurun, çok güzel çiçek açan leş kaktüsleri. Kötü kokuyorlar evet, ama güzelliği o kokuyu tamamıyla etkisiz hale getiriyor. Böyle arkadaşlar, hepinize iyi günler.